Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı like etmeyi unutmayın. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de anında görür görmez sizlerle paylaşıyorum. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Yepyeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. İyi izlemeler. Hoşça kalın.